Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel görüntülerle, kalp yarası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Bu akşam yeni bölümle A T V'de ekrana gelecek Kalp Yarası yeni bölümden güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Dizinin başrol oyuncularından güzel kareler geldi. Gelir gelmez ise sizlere aktarıyorum. Umarım siz de videomuzu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bildirim zilini de aktif ederek Kalp Yarası'ndan yepyeni görüntülerden anında haberdar olursunuz. Şu an Gökhan Alkan'ı izliyorsunuz. Dizinin Ferit karakteri olan yakışıklı oyuncudan güzel görüntüler geldi. Umarım yeni bölümde reytinglerde Kalp Yarası birinci olur arkadaşlar. Sizin de Kalp Yarası hakkında yorumlarınız varsa aşağıdaki yorumlarda bildirebilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Seve seve okuyacağım. Umarım güzel bir bölüm olur arkadaşlar. Yeni bölümde ve diğer bölümlerde kadroya yeni bir oyuncu dahil olacak arkadaşlar. Umarım çok yakında onu da sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bizi izleyip takip etmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.